Selamünaleyküm arkadaşlar. Usta bulduğunuz zaman, iyi bir usta bulduğunuz zaman yapışın. Rehberinize kaydedin, kalbinize kaydedin. O adamı hiçbir zaman bırakmayın. Çünkü ustalar var, ustacıklar var. Skoda 1.6 arkadaşlar, Skoda Octavia 1.6 CXX motor, CLH motorla aynı arkadaşlar. Trigger kayışı, şarj kayışı, devir daim her şey değişmişler. Arabada gaza yüklenince sibop çakışması var arkadaşlar. Ustanıza götürün, tekrar bir sentesine baksın dedim. Sentesine 10 kere baktım, düzgün demiş. Şimdi size o ustanın nasıl bir sente yapmış onu gösterelim mi arkadaşlar? Ustalarınıza iyi sarılın. Yani akrabalarınızdan daha iyi kollayın ustalarınızı. Her zaman irtibatta olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi CXX motor, CLH motorla CXX motor neredeyse her şeyi aynı arkadaşlar. Şimdi şöyle bir aparat var arkadaşlar. Şurada aşağıda, orayı size gösteremeyeceğim. Bir yaklaştırayım bakayım. Görünür mü? Evet. Görünüyor. Top işareti var. Grang'ın hemen şurada arkadaşlar, tırnağımı göstereyim. Şurada bir yarık işareti var. Çentik işareti. Tam çentikte şu anda. Topun orada. Top yazısının ok işaretinin orada. Orası sentede şu anda arkadaşlar. Pompada sente yok arkadaşlar. Eksentrikte sente var. Eksentriği kilitlediğim zaman bakın arkadaşlar ne oluyor. Vatandaş boya sürmüş arkadaşlar. Boyayı sürmüş. Gördüğünüz gibi dişli de bir diş kayık arkadaşlar. Flaşı kapatalım. Şurada boya var. Görüyorsunuz. Burada boya var. Bir diş kayık. Bir diş kayık olduğu için arkadaşlar arabada sente çakışması var ve aşırı derecede piyano horozları sanki boşaltmış gibi şakırdama yapıyor. Yani ben bunu şimdi senteye alacağım, çalıştıracağım. Lokum gibi olacağına adım gibi eminim. Bugünlerde artık usta bulmanız zor. Benim gibi ustalar da yaşlandı. Kendi müşterimize ancak yetişiyoruz. Ama genç, dinamik, işini seven, müşterisini kollayan ustalar bulduğunuz zaman Mutlaka ve mutlaka onlarla irtibatı koparmayın ve arkadaş olun. Devamlı aracınızı oralara götürün arkadaşlar. Böyle işini bilmeyen, dükkan açan ustalardan da uzak durun da tekrar tekrar cebinizden para çıkmasın ülkemin güzel insanları. Adresi ve telefonu olmayan ve kendi müşterisine ancak yetişen İsmail Usta'nın kanalından herkese hayırlı günler diliyorum. Kanalıma da abone olun artık ya. Bildirim zilini de açın. Bıktım ya. Söylemiyorum, söylemiyorum. Yani 7 senedir artık söyleyelim ya. Arkadaşlar sonuca ulaştık. Aracımızı bitirdik. İşte evet. Bas. Gaz ver. Bırak. Gaz ver. Bırak. Tamam, çalışsın biraz daha.